Ha, iyi. Ya ne diyeceğim? İhlal Haber Ajansı'ndan geldiler de çekim mekim diyor. Bir iki soru sorup diye çekim yap. Ha, tamam. Arkadaşlar mükemmel. Bak, dün akşamdan beri böyle, hatta iskelenin yüzeyine çıktı diyorlar. Aksın Bolu'dan. Yok, niçin sorun? Nerede duruyor? Böyle
Sağlık.
Otosunu.
Evet, ilk defa bu kadar yoğun bir suyla karşılaşıyorum. Daha önce hiç bu kadar olduğunu görmemiştim.
Burası son zamanlarda yağış miktarı çok fazla arttı ve gördüğünüz gibi çok fazla rüzgar esiyor. Rüzgarın esmesiyle dağdaki karlar eriyor ve yağışların da artmasıyla beraber burada çok fazla su birikiyor ve su gerçekten yükselmiş durumda. Şu an iskeleye sıfır olmuş durumda. Dün akşam burada daha yoğun bir su vardı. Yani liman şu an gördüğümüz noktaya kadar sular altında kalmıştı. Şu an bu biraz çekilmiş durumda. Eğer son zamanlarda yağışlar olmazsa ve bu şekilde devam ederse hani bunun biraz daha ineceğini düşünüyoruz. Efteni çok güzel bir yerdir. Düzce'nin gözde mekanlarından bir tanesidir. Buraya gelecek olan kişileri de